Antalya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı atlı polisler ve bisikletli martı timleri Konyaaltı sahilinde görev yapan polis ekiplerine genel güvenlik ve asayiş konularında destek veriyor. Özellikle pandemi döneminde ek tedbirlerin alınmasıyla birlikte görev yükü artan polisin yükünü azaltan atlı polisler ve martı timleri asayişin yanı sıra sahildeki sosyal mesafe, maske ve temizlik konularında da vatandaşlara uyarılarda bulunuyor. Sabah 10 ila 12 ve 14 ila 16 olmak üzere günde 4 saat çalışan atlı polisler sahildeki tatilcilerin de ilgisini çekiyor. Tatilciler devriye halindeki polislere yanaşıp atlarla birlikte fotoğraf çekinebilmek için adeta yarışıyor. Özellikle yaz döneminde atlı, martı ve yunus polislerle bölgenin güvenliğini desteklediklerini belirten İl Emniyet Müdür Yardımcısı Sinan Demir, önceliklerinin genel güvenlik ve asayişi sağlamak olduğunu bildirdi.
1 Haziran'dan sonra hayatın normalleşmeye başlaması sürecinde de şu anda arkadaşlarımız sosyal mesafenin korunması, maske kullanımı ve hijyen konularını yakından takip etmektedirler. Başta çocuklarımız olmak üzere gerek ülkemize gelen yabancı misafirlerimiz, gerek şehrimize gelen misafirlerimiz bunu arkadaşlarımızla fotoğraf çektirmekte. Ama maalesef atlarımızla çekilen fotoğraf sayısını daha yakalayamadılar. Özellikle atlı polislerimiz ve atlı polislerde görev yapan arkadaşlarımız zaman zaman fotoğraf çekmekten görevlerini yapmakta zorlanıyorlar. Bundan dolayı da vatandaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü tek görevimiz güvenlik ve asayiş değil, aynı zamanda halkla ilişkiler, karşılıklı, sağlıklı, güzel ilişkiler kurabilmek. Bu konuda atlı polislerimiz de bize ekstra katkı sağlıyor.